Herkese selam, bugün sizler için Kendi Düşen Ağlamaz yeni bölümünde neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serkan'ın Nurettin ve Sinem'e yardım etmesi Alize'yi epeyce kırar ve kendinden uzaklaştırır. Alize Serkan'ın kendisinden uzaklaştığını düşünür ve Serkan'ın üstüne daha fazla düşer, bu sefer peşini bırakmayacaktır. Ama Serkan Alize'ye karşı oynadığı bu oyundan sonra çok büyük bir vicdan azabı çekmektedir. Serkan'ı bu durumdan Alize çekip çıkaracaktır ve Serkan tekrar aşık olacaktır. Alize ise Serkan'ın kendisinden uzaklaştığını fark ettiği an psikolojik bunalıma girer. Alize Serkan'la olan evliliğini tam bitirmek üzereyken tahmin edemeyeceği bir sürpriz karar gelir. Alize artık Serkan için sonuna kadar mücadele edecek ve Serkan'ı elde etmeye çalışacaktır. Alize yaptığı şeyde başarılı olması için baya zorluklar çekecektir ama yolun sonunda Serkan'la karşılaşacaklardır. Kendi Düşen Ağlamaz dizisini sevenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.